Selam. Yavrusunu severken öldürenlerde bugün ben varım. Kendimize şöyle doyurucu, bol enerji verici bir kahvaltı hazırlamamız lazım. Çünkü bugün yapılacak bir sürü işimiz var. Hem evde hem dışarıda hem markette bir sürü işimiz var. Bugün usta gelecek kurutma makinesi için yer açmaya. Bir taraftan evin içindeki işleri bitiriyoruz. Çamaşırı tabii ki bitiremiyoruz. Bu evin çamaşırı biter mi? Bitmiyor anacığım. İki lokma kahvaltı yapıyorsun diye yarım saat mutfak topluyorsun. Bu gerçekten çok adaletsiz bence. Akılsız başın cezasını bugün mutfaktan çıkamayarak ödeyeceğim. Dün kasaptan et almıştık. Onları ben alt dolaba koydum. Dedim ki şimdi önce yemeği hazırlayayım. Ondan sonra ben bunları porsiyonlayıp buzluğa kaldırırım. Ben onları alt dolapta unut. Ertesi sabah fark ettim. Oo, kahvenin fiyatı gerçekten iyiymiş bu arada. Neyse ne diyordum? Ha, etleri geri buzluğa koyamayacağıma göre artık kavuracağız mecbur. Neyse marketten çıktık, yoğurt mu alacağız, süt aldık. Ben dışarıdayken usta gelmiş bile. Öğle yemeği için hemen bir çorbayı ısıtıyorum. Bir taraftan sütü ocağa koydum kaynasın. Çorbamı içecektim ama Ege bana kafa atıyor. Mecbur kalkıyorum. Neyse zaten anneler sıcak yemek sevmez.
Şimdi burası süpürülecek. Ege ağlıyor, susturulacak. Alışveriş poşetleri yerleştirecek. Fasulye ayıklanacak. Süt taştı bile.
İlk iş fasulyeleri alıp Ege'nin yanına oturuyorum. Bol dedikodu eşliğinde işimi yapıyorum. Çünkü konuştuğum zaman artık beni dinlediğini fark ettim. Yoğurdumu mayalıyorum. Ondan sonra taze fasulyeleri ocağa koyuyorum. Bonus olarak Deniz'e de bir pilav yaptım. Ocağı silmedim çünkü daha ocakla işim bitmedi. Burayı Emir'e pasladım. Soğanları bir taraftan doğruyorum. Kıymayı kavuracağım. Bir taraftan kuşbaşıları küçültmem lazım. Çünkü kasap sağ olsun kocaman kocaman doğramış. Ondan sonra kıyma kavrulurken kuşbaşıları küçültüyorum. Onları bir güzel porsiyonluyorum. En sonunda mutfağı topluyorum ve kapanış.
Oh, tükendik ayol.